Günaydın. Gülü güllerde günaydınlar efendim. Şimdi Eskişehir'e gidiyoruz. Hazırlan. Azıcık saçım başım dağılmış ama neyse düzeltiriz sonra. Şimdi ilk Eskişehir'e gideceğiz. Eve falan uğrayacağım. Ben eşyaları yerleştireceğim. O sırada Özgür'ün de sanayide işleri var. Sonrasında saate göre bir sıralama yapacağız. Çünkü bayağı bir işimiz var bugün bizim. Nasıl olur bilmiyorum. Kedi. <laughs> Kediyi de göstereyim bari size. Pis pis pis. <laughs> Bu çok sevgi meraklısı bir kedi. <laughs> Herkese merhaba. Biz Eskişehir'e geldik. Şimdi size önceki videoda yani e, minik çiftçi geliyor videosunda gösteremediğim ürünleri göstereceğim. Yine bugün bir sürü kargo açacağım. E, çekim için aldığım elbisem, anne yanı beşiğimizin minderleri vesaire hepsini göstereceğim. Bugün bayağı bir alışveriş yaptığım kargolar var. Bir de yeni alışveriş yapacağız. Ebebeğe gideceğiz. Son kalan ihtiyaçları alacağız. Ben genelde hep online aldım. İndirimde yakaladım vesaire. O şekilde aldım. Hiç ebebeğe gidip de <laughs> alışveriş yapmadık. Son kalanları dedik ebebekten alırız artık. O yüzden bugün ebebeğe gideceğiz. Bir de bebişimizi görmeye gideceğiz. Hastaneye gideceğiz. Oraya gidene kadar size göstermek istiyorum birazcık aldığım şeyleri. Çünkü diğer videoda kargo gelmemişti. Sonrasında geç geldi. Ben de videoyu tekrar açmadım. Karanlık olduğu için ışık açısından. O yüzden şimdi bu videoda göstereceğim. Yine bebişle ilgili bir video olduğu için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Diğer videoda gösteremediğim bir şey ateş ölçerdi. Ben bu şekilde bir ateş ölçer tercih etmek istedim. Çünkü diğerlerinde şöyle yorumlar okudum. Bebekler hani nasıl söyleyeyim huysuzlanıyormuş kulaktan ölçümde ya da bu koltuk altından vesaire şey yaptıklarında hani ölçtürmüyorlarmış. O yüzden ben de bu markayı aldım. Hatta İrem ablada görmüştüm bunu. O kullandığı için de çok da hani şey gönül rahatlığıyla aldım. Böyle tereddüt etmedim alırken. Şu şekilde. Açayım bir saniye.
Şöyle. Ay açamadım. Pilimi çıkartacağım. Niye böyle yaptık?
Oynamış. Sıkıntı yok. Bilekten ölçüm. Evet. otuz altı. <laughs> Ben az önce açmayı becerememişim. Pardon. <laughs> Sıkıntı yok. Yani bu şekilde tercih ettim.
Açıkçası bunun daha kolay olduğunu düşünüyorum ve hani zaten e, pandemi döneminde de sürekli ateşimiz bunlarla ölçüldü. Yine ekstra bir ateş halinde zaten hastaneye gideceğimiz için de o yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. O yüzden, o yüzden, o yüzden, o yüzden böyle bir şey tercih ettim. Şimdi diğer aldıklarımı da göstereyim. Şimdi bir diğer aldığım şey de şu şekilde bir alt açma bakım örtüsü diye geçiyor. Hamurdan aldım bunu. Bu nasıl bir şey? Şöyle aslında küçük bir boyutu var. Buraya ıslak mendil, bez. Aynı şekilde buraya yedek kıyafetlerini veya alt açma örtüsü koyabilirsiniz. Şuralara da şöyle ikiye katlayıp göstereyim. Bölmeleri de losyonlarını, pişik kremlerini vesaire koyabileceğimiz bir şey. Bunu açıkçası ben ev kullanımı için değil de anne bebek çantası için hani yanımda taşıyabileyim diye misafirliğe vesaire gittiğimde rahatça tüm şeyleri bunun içinde olsun diye aldım. Zaten çantamı da tekrar göstereyim. Şu şekilde sarı ve gri demiştim zaten bir önceki videoda da sarı ve gri tonlarında olacak diye. Yine aynı şekilde beşiğimizin minderi de o şekilde. Ee, o yüzden sarı gri konseptinden devam ediyorum. Bunun içi de şöyle çok geniş zaten. Bunu da böyle kullanat şeklinde, hemen kullanat demişim, <laughs> çabucak çantaya atçık şeklinde buna koymak için aldım. Hani e, çantada bir karışıklık olmasın diye. Çünkü ek gıda zamanı vesaire çok fazla şey taşıyacağım mecburen. Dedim en azından bunlar da düzenli bir şekilde dursun. Bir diğer gösteremediğim şey de bu katlanır küvet filesiydi. Ben biliyorsunuz ki katlanır şeylerden almıştım. Ha, nasıl diyeyim, banyo setini. Şu herkeste olan artık klasikleşmiş maşrapa ve kova, bir de küvet setinden. Ve bayağı uygun aldım açıkçası. Bir A yüz bire de gelecekti hatta ama benim aldığım e, Trendyol'da hepsinden daha uygundu ve çok da sağlam geldi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama filesi yoktu içinde. Ben de o yüzden Ebeveyn Online'dan Baby Jam markasının bu fileden aldım. Hatta hiç açmadım. Şu şekilde göstereyim. Açmayayım kutusundan. Dursun kutusunda. Çıkarmayayım. Bu şekilde bir file almıştım bir de. O videoda gelmeyen kargolarda. Bir diğer şey de şu Moki'nin göğüs pompasından. Bunu herkes çok tavsiye etti. Ben o yüzden bunu almak istedim. E, açıkçası elektrikli vesaire e, şu an için gerek duymadım. Çünkü hani süt olabilir olmayabilir ve yüksek meblağlar. Hani eğer e, devamında kullanabileceğim bir şey olmayacaksa o kadar para vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Eğer olur da ona ihtiyaç halinde olursa zaten anında ulaşabiliyoruz. E, hani ebebekten, online'dan anında bir gün içinde elimde olabilecek şekilde olduğu için onu birazcık beklemek istedim. Bu başlarda herkesin işini görüyormuş. O yüzden ilk bunu almak istedim. Çoğu kişi bununla bile sadece devam edenleri de duydum.
O yüzden gerek duymadım açıkçası. Elektrikli, bu manuel olarak bunu kullanacağım. Onun dışında bir diğer aldığım şey de o gelmeyen kargolarda şu Baby Me markasının biberon ve emzik temizleyicisi. Bunu online'dan almıştım. Dediğim gibi dört al üç öde vardı. O yüzden yine ekonomik oldu benim için de. Çok da uyguna geldi fiyatı da. Bir diğer şey de şu göğüs petleri. Bunları da yine hastane çantası ve sonrasında kullanabilmek adına aldım. Ama birkaç kişi bu markadan memnun değilmiş. Ee, bilmiyorum. Ben memnun kalır mıyım? Memnun kalanları da gördüm ama birkaç video izlediğimde son videoda bir abla memnun kalmamıştı. Bakalım memnun kalacak mıyım? altmış adet var içinde de şu şekilde. Hatta göstereyim. Şöyle paketlerde, iki ayrı pakette. Onun dışında göstereceğim bir diğer şey de, hatta Instagram hesabında paylaşmıştım ama yine de burada da tekrardan göstermek istiyorum. Tabii ki de bunlar bir yerden değil de ben bunu içine koymuşum. Şu şekilde puset minderi aldım. Kuzulu yine sarı ve gri konseptine uygun olsun diye. Bunları da e, aldığım siteyi şuraya bir yere etiketlerim Instagram hesaplarında. Bu da puset örtüsü. Çift katlı müslin olarak tercih ettim. Hem bu şekilde kuzul tarafını hem de şu şekilde göstereyim. Şöyle uzaktan bu şekilde sarı tarafını kullanabiliyorsunuz. Pusette duruşlarını da yine yana unutmazsam eklerim. Siteyi de dediğim gibi aşağıya ya da şu an ekranda bir yere etiketlemiş olabilirim. Bunları da puset için aldım. Onun dışında aldıklarımı yine göstermeye hemen devam ediyorum. E gelelim BİM'den aldıklarıma. Zaten bunu önceki videoda göstermiştim. Ama yine de tekrardan göstermek istiyorum. Gösteremediğim birkaç bir şey de vardı. Şu buraya ait değil. İlk şunlardan başlayalım. Şu şekilde iki tane sepet almıştım. Bu sepetleri ne için aldım? Odasındaki şifonyerinin üstüne koyup benim ihtiyaç duyacağım, hani günlük hayatta kullanacağımız şeyleri bunların içine koymak istiyorum açıkçası. Hani sürekli sık kullandıklarımı, elimin altında olmasını istediklerimi bunları koymak için aldım. Ama bunun boyutu büyükmüş. Eni küçük galiba. Şu şekilde. Daha düzelmedi pardon. Yani bu ve şu sepeti aldım. Bir küçük boy aldım. Bir de büyük boy aldım. Şöyle iki tane sepet aldım. Bunları da mesela şampuan vesaire Şöyle rahatlıkla hani toplayabilmek için losyonlarını vesaire koyabilmek için. Bir de şu göstereyim bunları da. Şöyle farmasiden bebişim için şampuan, vücut losyonu ve sabun aldım. Açıkçası ben farmasiye kendim de çok kullandığım için ve hani farmaside içinde olduğum için bu işin. O yüzden gayet güvenerek aldım. Umarım bebeğimin cildine de yarar ki hani bütün uzmanlar tarafından da onaylanıyor. Herhangi bir kullanımda da zararı olduğu görülmedi şu ana kadar. Ben de o yüzden bu markaya güvenerek aldım farmasiden. Doktor Tuna'nın zaten, Cevdet Tuna'nın. Ayrıca olarak da Mustela ve Dalin vesaire hani Nivea'dır, diğer markaları da deneyeceğim tabii ki eğer bu yaramazsa. Ama hastanenin vereceği sette de sanırım Mustela var. Eğer o yararsa ve hani bu e, bu da yararsa ikisinden birini seçerim fiyat performansına göre. Onun dışında ikisine de güveniyorum. Hani şu an için Mustela'nın yorumları çünkü çok iyi. Aynı şekilde bu farmasinin ürünlerinden de ben güven duyduğum için. Bakalım bebiş hangisini isterse, hangisi daha bizim için iyi olursa onunla devam ederiz. Ama ben güvendiğim için farmasiye de bebişim için de bunları aldım. Dediğim gibi bugün çünkü birkaç eksik var. Mesela lif vesaire almamışım. <laughs> Onları alacağım. Bir de birkaç tane daha bir şey vardı. Yine orada ebebekte de gösteririm. Aşağı yukarı yani önceden aldığım şeyler, hani o kargoda size göstermediklerim bunlardı. Ee, onun dışında dediğim gibi internetten sipariş etmeyi daha çok seviyorum. Çünkü daha uyguna geliyor fiyatları. Yani ben şu an bayağı bir kar ettim. En son hesaplayacağım gerçek fiyatları ve benim aldığım fiyatlarını. Dediğim gibi annemler de onlar. Hastaneye gittiğim zaman annemlere uğrayıp alacağım kargoları. Onları da büyük ihtimalle orada gösteririm. Çünkü eve tekrar gelip video çekme vaktim olmayabilir. Onun dışında ebebekten alacağımız şeyleri de yine orada göstereceğim alırken de. Ekstra olarak da alacağımız son şeyler, bugünkü alışverişten sonra tek kalan şeylerimiz oda takımımız olacak. Onu da internetten bayağı araştırıyorum şu an Eskişehir'de <laughs> nerede ne var vesaire. Bugün yine bakabilirsek, eğer vaktimiz kalırsa bakacağız. Ama onun dışında sadece şu an için ana kucağı vesaire onları göstermiştim zaten. Bir de anne yanı beşiğimizi aldık. Onu da ahşap beşik olarak tercih ettim. Beyaz ahşap dediğim şu sepet beşiklerden, <laughs> ahşap beşik değil, sepet beşiklerden aldım. Onu da minderlerini vesaire bugün koruyucularını sipariş etmiştim. Onlar da bugün gelmişti. Yani bugünkü göstereceklerim de var. Onları da yine sarı gri konsepti yapmıştım. Onun dışında diyecek bir şeyim yok. Ama video çekmeyi özlemişim şu an. Onu fark ettim. Şimdi birazcık Şule'ye çıkalım. Sidroş'umu sevmeye gideyim ben. Çünkü teyzoşumu çok özledim. <laughs> Ondan sonra da Özgür'ün iş durumuna göre gideriz hastaneye vesaire ya da ebebeğe gideriz. Ona göre saatimize göre ayarlayacağız. Çünkü saat üçte randevumuz var.
Nasıl yaparız bilmiyorum. Şimdi o zaman birazcık keyif yapmaya çıkıyorum ben yukarı. Da minicik bir sidroş varmış. Sidra balım. Şşt kız. Ha, kıpır kıpır ben giderken böyle değil. Teyzem. Teyzem. <laughs> De öyle. Sidroş sevmeye gelmiştim. Zaten üst komşum olduğu için çok uzun bir mesafe yok aramızda. <laughs> Şimdi birazcık daha oturur. Ondan sonra alışverişe gideriz büyük ihtimalle. Bakalım saat üçte çünkü randevumuz daha var. Teyzem de mutlu. Allah'ım inşallah bebiş de suratını gösterir çünkü bir aydır doğru düzgün suratını göremedik beyefendinin. Hello. Şimdi evden çıktık. Azıcık Sidroş falan sevdik. Şimdi de sonuçlarımı almaya gideceğim. Bayağı bir testler falan yapılmıştı. Onların sonuçlarını alıp diğer kendi hastanemize gideceğiz artık. Sonuçları alalım, sonra hastanede görüşürüz. Asla Osman Gazi'de park yeri bulamıyor. Gerçekten inanılmaz zor. Ve yine bulamadık. <laughs> Bayağı bir dolandık ama yok. O yüzden şimdi ben hızlıca sonuçları alacağım. Zaten sadece belge olarak alacağız. Yine sonrasında size bu süreci de anlatacağım. Şimdi hastaneye giriyorum.
O zaman ben size havale edeyim. Olur mu?
Gerçekten saatlerdir boşa beklemem. Çıkmamış sonuçlar maalesef ki. Birkaç tanesi daha hala işleniyormuş. Şöyle açıkçası e, doktorumuz emin olabilmek adına biz de bazı testler istedi ve o bazı testleri de tıp fakültesi yapıyor ve çok fazla test yaptıkları için sonuçlar sürekli atıyor, atıyor, atıyor. Yine bugüne kaldı. Maalesef ki yok, çarşamba, perşembe diyorlar. Bugün salı. Perşembe günü alsak bilmiyorum nasıl yapacağımızı ama boşu boşuna şu an bayağı bir saat kaybettik. Biz öğle arası diye şey yapmamıştık. Ki telefonları da açmıyorlar. Neyse, ben maske
dört yüz metre sonra D altı yüz altmış beş istikametine doğru hafif sağa dönün.
Ebebeğe geldik. Alışveriş yapalım, sonra konuşuruz. Bayağı bir şey aldım. Sadece kulak çubuğu kaldı. Bir de burun aspiratörüne bakacağım. Onları bulacağım.
Hello! Ve alışveriş bitti. Şükür yarabbim yani zor da olsa bitti. Çünkü Özgür Beyciğim çok sıkıldı alışverişte. Şimdi aldıklarımı göstereceğim ve ben kargoları az önce dayanamayarak açtım. Ama açılış şekliyle de göstereceğim. İlk olarak ebebekten aldıklarımızı göstereyim. Sonra da aldığımız gelen kargoları göstereyim. Aldığımız her türlü aldığımız oluyor. Ebebekten ilk olarak şu hamile yastığını aldım. Şuradan resmini göstereyim başta bir. Baby Mom markasının şu şekilde. Diğer U şeklindeki olanlardan daha iyiydi bunun yorumları. O yüzden de bunu aldım. Hem bel hem de karının altında ayarlanabiliyor. Şu şekilde sonrasında da emzirme yastığı olarak da kullanılabiliyor. Hem bebeği böyle hani yüzüstü yatırdığınızda da gayet rahat oluyor. Ve boyutu da küçük olduğu için benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Diğerleri bayağı kocaman. Onun dışında bir diğer aldığımız şey, neyden devam edeyim? Şu göğüs kalkan setinden aldım. Bir bu MyJ bir de Baby Mom markası vardı ama hangisi daha iyi bilemediğim için ben de rastgele şunu aldım. Bunun yorumlarını okumuştum bir çünkü internette. Dedim iyidir inşallah. Değilse de Avent'e geçerim zaten. Hani diğer bir, küçük bir marka değil de Avent'i kullanırım. Onun dışında şu iki banyo süngerini aldım. Hangisi daha iyi bilemedim açıkçası yine aynı şekilde. Bunun üstüne birazcık sabun şeyi beni yanılttı. Ben sabunlu da sabun da almıştım çünkü bir de vücutla şampuan, hani hem vücut hem de saç şampuan oluyor ya, onu da kullanabilirsem diye de bunu aldım. O yüzden hangisi daha bizim için uygun olursa onu kullanmaya devam ederiz. Yine kullandıkça yorumlarımı da belirtirim. <laughs> Sabote ediyor beni. Onun dışında bir diğer şeylerimiz, kalan şeylerimiz de emzik askımız ve emzik kutumuzdu. Avent'in kendi kutusu var ama iki emzik için oluyor. Hani birinin sürekli kaybedersem diye sürekli kullandığımızı bunun içine koymak için şöyle maviş rengini tercih ettik. İki tane de şöyle emzik askısı aldık. Bunu Özgür seçti. Bunu da ben seçtim. Arasında kaldık çünkü ikisinin de. O yüzden dedik ikisini de alalım. Onun dışında bir de kulak çubuğunu aldım. Ee, bunu almamıştık da biz bir şey unuttuk. Özgür. Burun aspiratörünü unuttuk. Neyse. Bir sonraki reflü yatağını almaya gittiğimizde onu da alırız. Zaten bebek arabası ve puset almak için tekrardan ebeveğe gideceğiz. Hani bitmiş değil şu an alışverişimiz maalesef ki. Onun dışında bir de şu pişik kremini aldım Bepanthol Baby'nin. Ee, hastanemiz zaten verecek. Hani sudo kremi falan da almayı düşündüm ama ilk etapta bu e, Bepanthol kullanmayı tercih edeceğim. O yüzden de bir tane küçük de olsa bir şey alayım dedim. Bir de ekstra olarak babası tabii ki çiftçioğlu oldu <laughs> nereden belli. Bir traktör aldı şöyle. Bunu da göstereyim. Diğer aldıklarımız nerede? Hı, şurada.
Onlar da şöyle. Bunlar da Özgür'ün seçimleri. Şöyle minnak bir gömlek. Bunların fiyatları bayağı uygun açıkçası. yetmiş sekiz liraymış şu. Şu da şöyle tatlış bir tulum. Şöyle göstereyim. Bu da böyle aynı şekilde ayrı bunlar. Yapışık olarak değiller. Şöyle tişört ve askılı şekilde. Bunların ikisini de artık zamanı geldiğinde giydiririz. Bir de Ebebek'ten e, deterjan olarak aldım ama onlar bir tık uzakta. Hemen şuraları toplayıp onları alayım. Ve bir diğer aldığım şeyleri de gösterebilirim. Şöyle Dali'nin e, şeylerinden aldım. Çamaşır deterjanlarından aldım. Bu doğal sabun bazlı olandan. Bunu Özgür seçimi. <laughs> Bilmiyorum, bir sürü yazılı olanlardan Özgür hemen bunları aldı acelesine. Hiçbir fikrim yok. Başka ne çeşitleri vardı. Bir de yumuşatıcı olarak Yumoş'un şu bebek yumuşatıcısını aldık. Bunlardan ikişer tane aldık. İnşallah da yeter. Zaten yeter ne kadar kıyafet var çocuğun. Sonra onun dışında ebebekten aldığımız başka bir şey kalmadı. Gelen kargoların göstereyim. Ayol hepiniz ona bakıyorsunuz. <laughs> Burada çok zor çekimler yapılıyor. <laughs> Hele Özgür Işın. Neyse şimdi diğer şey de şu aldığımız ahşap beşiğin şöyle bir beşik almıştık biz. Bunun e, içindeki minderlerini aldım. Şu şekilde göstereyim. Zaten görselde göründüğü gibi. Şöyle yastığı. Sarı gri konseptimize yine aynı şekilde uyumlu olsun diye böyle aldık. Tekrardan açmayayım. Görselini gösterdim çünkü. Bu şekilde bir de bu gelmişti. Ekstra olaraktan da e, geçen hafta A yüz bire bebek şeyleri gelmişti biliyorsunuz ki. O yüzden oradan da birkaç bir şey almıştı annem ben köydeyim diye. Şöyle bir müslin battaniye aldık. Yine hayvan konseptli. Ekstra olarak bir de şöyle nohut battaniye aldık. Nohut battaniyede benim çok hevesim vardı. Aslında biz e, hastane çıkışında annemler o şekilde yaptıracaktı ama sette nohut battaniye yapamıyorlarmış. O yüzden biz de bu şekilde maviş bir battaniye aldık. Artık fazlasıyla battaniyesi olduğu için battaniye almayacağım. Bayağı on tane falan battaniyesi oldu. Hangilerini hastaneye götüreceğim onu da bilmiyorum. Bayağı fazla oldular. Ama bir şekilde birlikte ayarlarız artık. Askılar oturunca düşüyor. Kalktığımda tam oluyor da. Şöyle düzelteyim. Onun dışında bir de şöyle annem iki tane de önlük almış. Şöyle bir köpekli, bir diğeri de yine o da köpekli. Bu da köpekliymiş. Şöyle. İkisi de çok tatlışlar. Bunlar da bol bol kullanacağımız. Şu arkadan şöyle çıt çıtlı olduğu için bayağı rahat oluyor açıkçası. Şöyle bağlamaktan daha kolay geliyor bana bunlar. Hani kullanan annelerin tavsiyeleri de o şekilde. O yüzden bunları da bu şekilde annem sağ olsun almış.
Onun dışında bir diğer göstermek istediğim bebekle ilgili ne kaldı? Şu sepet. Ee, öncesinde göstermiştim zaten size aldıklarımı. O sepetin de büyük boyu bu da. Kirli sepeti olan. İlk başlarda kirli sepeti olarak kullanırım büyük ihtimalle. Sonrasında da oyuncak sepeti olarak kullanabiliriz. Hani en azından oyuncak sepeti alırsak yine kirli sepeti olarak onun odasında sadece onun eşyaları adına kullanmaya devam edebiliriz. Bayağı çok amaçlı bir sepet oldu bizim için. Onun dışında gelelim şimdi kendim için aldığım diğer şeylere. Bir de ha şunu da göstereyim. Bu da minnoş bir traktör. Bunu da yine annem görünce dayanamayıp almış. Bol bol traktörle oynayacak bu çocuk belli. <laughs> Bir diğer şey de şöyle. Başka poşette gelmişti bunlar ama taçlar almıştım kendime. Bunları aldığım siteyi aşağıya linkini eklerim zaten. Şu iki renk aynıymış. Ben iki farklı paketten aldım. O yüzden birini abloşuma vereceğim. Bunlar şöyle düzeltiliyor zaten. Onun dışında şöyle renklerini göstereyim. Şu şekilde şöyle taçlar. Bunların üçlüsü otuz T L'ydi galiba. Şu beyaz renkti. Ben bunu yeşile çevirdim. Çünkü bunu hastanede de kullanacağım. Şöyle lohusa tacı olarak ve çekimde de kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Diğer çiçekli taçlardan benim daha çok hoşuma gidiyor. Bir de şöyle tokalar aldım. Yine aynı şekilde saçım aşırı gür olduğu için diğer tokalar çok sıkıyor. En azından şunlarla rahat rahat toplarım diye düşündüm. Hatta şimdi bir tanesiyle toplayalım. Şu griyi seçtim. Hemen toplayayım. En azından daha rahat ederim. Çok gür olduğu için saçım artık bunaltıyor. He, kestirmek istiyorum gerçekten saçım. Bir de şu elbiseyi almıştım. Bunu görselini yana eklerim. Bunu çekim için aldım. Hem de hastanede ve sonrasında bebek mevlüdünde giyebilmek adına şöyle. Önünde danteli var. Yine etek uçlarında da şöyle danteli var. Şuraya bir yere görselini eklerim zaten. Şu an pek anlaşılmıyor bu şekilde oturarak gösterdiğim için. Bir de ekstra olarak bayram için hem de normal için şöyle bir gömlek aldım kendime. Onu da göstereyim. Yine bunu da Deniz Butik'ten almıştım. Ütülü olmadığı için şu an modeli pek anlaşılmıyor ama onu da görselin yanı bir yere ekleyeceğim. Şöyle lila renginde fırfırlı bir gömlek. Bir de kaktüs sevdamı bilmeyen yoktur zaten artık. Bu da şöyle bir kaktüslü tişört aldım. Bunu da normalde hani rahatça giyebilmek adına biraz büyük beden almışım. Neyse gelelim son parçaya. Şu benim gözde parçam. Kendime özel bir fincanım var artık. Kimse de bunu içirmeyeceğim. Bu bana ait. Şu şekilde, hatta özelliklerini de yana yazarım. Aldığım siteyi de eklerim.
Sen onu kırırsın ya. Nazar değil.
Küçük. Bu e, outlet diye geçiyor ama outlet dedikleri tek şey şu yanlış yaptıkları dekor hatası. Hatta belli bile olmuyor. Şuradaki noktalara outlet diyorlar ve biraz daha uygun satılıyor. Normalde fiyatları daha yüksek. Çünkü şu sarılıklar yirmi dört ayar altın kaplama olduğu için fiyatları bayağı yüksek. Ama outlet'e geçtiğinde çok daha uygun oluyor. O siteyi takip edebilirsiniz. Yana da bir yere eklerim. Bu şekilde bol bol artık kendi başıma kahvelerimi içerim. Çocuktan fırsat buldukça tabii ki. Annem diyor ki fırsatım bile olmayacak ama kesin ben içerim. Gece bile olsa içerim. Neyse işte bu kadar. Tüm aldıklarım bitti sanırım. Bir de Özgür'e bayramlık falan diye bir şeyler almıştık ama onları göstermem çünkü indirmedi bile arabada. Bu kadar. Yani aldığımız tüm her şey bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. <laughs> Gülme. <laughs> Neyse işte böyle zor şartlar altında çekiyorum. Bunun altına bari beğenebilirsiniz videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.